Hatay 6.4 oldu. Malatya oldu. Konya Ereğli oldu. İzmir Foça'da oldu. Kayseri'de oldu en son. İş kontrolden mi çıktı? Her tarafta bir deprem. Nasıl düşünüyorsun son gelen veriler ışığında?
Yani
Bunlar Maraş'ta kullanılmıştır diye bu teknoloji.
tabii ki. Çünkü o şeyde de söylediğim ve savunduğum bir şey. Adam o noktaya gelmiş. 510 yıldır deprem yok. Biriken enerji orada. Değil mi? Hepsi herkes, bütün yer bilimciler açıklıyor, biliyor.
Herkes biliyordu orada deprem olacağını.
Ha, orada da şey var. Hatta bir yıl öncesinden toplantılarda herkes şey yapıyor.
2019'da tatbikat yapılıyor Maraş Pazarcık Merkezi'nde.
Evet. Yani şimdi bu noktalarda hepsinin şeysi var. Hazırlık var. Sen oradan şey çakıyorsun. Neden? O zaman bizim Amerika'dan aramızdaki son yıllardaki olayları zaten konuşuluyor. Yani sen kaç senedir televizyonlarda, basında bilinen bir şey. Türkiye'yle ilişkilerin şey olduğuna dair. İşte Türkiye'yi zora sokmak istiyorsan al buyur. Bize gelen şey faturanın 70-80 milyar dolar olduğunu biliyorsunuz.
Yani diyorsunuz ki bu %100 HAARP yapımı.
Tabii ki. Bunlar işte harp yapımı. Yani o bas düğmeye gönder. Elife dalgalarından yap bunu gönder bitirsin işi. Yani kesin sonra.
Hayır, şurada yanlış anlamayın. Yani hani fay hattı olmayan, enerji birikmeyen yerde bunu yapamazlar.
Ha tabii. Şimdi o oldu mesela. Şimdi gemi geldi. Ne oldu? Kağıthanede bir ses, gürültü bilmem. Kağıthanede fay hattı yok. Hadi onu geçtik. 26 Eylül 2019 günü İstanbul'da bir deprem oldu. Nerede oldu? Silivri depreminde.
Silivri 5.8.
Ha 5.8 İstanbul salonu. Ben de duydum çünkü alttan gelen sesi bir Gölcük depreminde duymuştum. Bir de o zaman duydum. Ne oldu orada? Pasif fay hattı olduğunu Jeoloji Mühendisleri Odası açıkladı. Yok orada dediler. Var olan da pasif dedi.
Şimdi bile Malatya'daki 5.6 için Naci Görür dedik ya, o pasif bir fay.
Şimdi son gelen duruma baktığımızda hakikaten iş kontrolden çıktı ama doğudaki şey oturmadı. Yani şöyle bir şey vardır jeolojide. Basit olarak yani ben jeolog falan değilim ama bir gazeteci olarak tabii konuları bildiğimiz için en azından bir fikir edinebiliyoruz. Kıtalar arasında kaymalar veya toprak kaymaları falan böyle 1 santim, 2 santim, 3 santim olay olur. İşte Afrika kıtası baskı yapar Asya'ya doğru. Asya bir şey yapar, bir bölüm Avrupa'ya sıkıştırır falan denir.
Türkiye mesela Arap kıtası bize baskı yapıyor, biz de Afrika'ya baskı yapıyoruz.
Tabii tabii.
Böyle dönüyor.
Afrika'ya baskı yapıyoruz falan. Şimdi burada konuşulan konu bu deprem sonrası çıkan sonuçta 3 ila 4 metreden bahsediyoruz. Lan 1 santim 2 santim nerede? 3 metre 4 metre nerede? Yani yüzlerce.
Hatta bazı alanlarda 7-8 metrelerde.
Ha, ondan da söyleniyor. Patlama neden? Öyle bir noktadan vuruldu ki şimdi fokurdayan kazan oldu orası. Bütün Türkiye'de ufak ufak. Ama istedikleri gibi şu anda oynayabilirler. Niye? Çünkü pasif fay hatları, fay hattı olmayan bölgelerden bahsediliyor. Oraya da LF dalgaları gönderdim mi oluyor. Çünkü şeyden gelen, gene bir yabancı belgesel kanalından gelen şeyde adamlar Nevada çölünde altın arıyorlar. Altın ararken 5 şiddetinde depreme neden oluyorlar. Şimdi tabii yok çok değil.
Ya HAARP bilmeyenler için hocam önce altın aramada çok mu kullanılıyor?
Yani tabii şu anda geliştirme mevzuları içerisinde olduğu için adamların o yıllarda tabii bunun 20-30 yıl şeyle uzun bir süreç çünkü. Yani 58'de başlayıp da günlerce, yıllarca buraya doğru geliyor. Proje bitiyor, para tekrar başlatılıyor. 90'larda 93'te tekrar hazırlanıyor. 95'te şey parayı veriyor. 150 milyon doları da Bill Clinton gönderiyor parayı. 97'de zaten bakan açıklıyor. 98 bütçesi için para istiyoruz diye ve Gakona'daki üssün geliştirilmesi ve olayla ilgili olması gerekiyor. Şimdi diyorlar ki efendim Gakona'daki üs üniversite devrildi. Kardeşim işim bitti.
İş bitti orada yani adam o saatten sonra.
2012'de mi devrediyorlar hocam?
Galiba öyle bir tarihsel şey var ama iş bitti yani adamların orada. Yani o saatten sonra gizli Amerikan üssünü adam niye versin? Veya verirse al kardeşim sana der, bir bölgeyi verir. Güzel çünkü bahsettiğimiz yer 35 bin metrekarelik bir alan.
Evet.
Yani korkunç büyüklükte bir üs ve şeysi. Peki bunun kaynağı kim? Şimdi esas sorun oraya geliyor. Biz Tesla'yı nereden şey yapıyoruz? Tesla'nın gündeme gelişi 99'dur bizde. Ha, ondan önce Avrupa'da, Amerika'da Tesla konuşuluyormuş. Bizim haberimiz yok. Bugünkü medeniyet, bugünkü teknoloji, dünyada bugün neyi kullanıyoruz? Cep telefonlarına, elektrikten sonra gelen şeyler cep telefonu, internet, işte uzaktan kumandalar. Eve gidiyorsun, uzaktan kumandalarını açıyorsun, kapıyorsun, televizyondan başlıyorsun işte. Mikrodalga fırınından şeye kadar inanılmaz işlerin temeli, özü bu adam. Tesla. Yani Tesla'nın şeyine baktığımızda fakat tabii karşısındaki tüccar Edison olduğu için Edison'dan olan kavgalar büyük. Fakat elektrik şeysi Edison'dan çok fazla bilgisi. Hani Edison ampulü icat etmeseydi zaten Tesla bunu Fransa'da yapacaktı. O derece var. 1856'da doğuyor. Tabii 1880'lerin 1876'da genç yaşında falan çeşitli okullarda okuyor, Prag'da elektrik okuyor falan. En son ona doğru eğilim gösteriyor ve inanılmaz bir elektrik şeysi oluyor. Sonra Fransa'ya geçiyor. 1880'lerin başı işte artık zenginlerin evlerine elektrik gittikçe üretim şey falan artmaya başlıyor. Ve Edison gene tabii patentlerinden falan Fransa'ya da sattığı için orada onun elektrik işlerini yapıyor. Elektrik mühendisi falandır kendisi. Tabii o noktada onun işlerini kapatıyor, temizliyor, düzeltiyor. Yani Edison'un bu kadar çok şey olmasının nedeni bu. Bunu kendinden çok görmesi. Ama Edison acayip bir tüccar. Bu adam bilim adamı. Paraya önem vermiyor falan. Eline parayı geçiriyor. Laboratuvar kuruyor. Laboratuvarda bir yangın çıkıyor. 1893'te adam orada büyük para şeyini kaybediyor. Hatta çalışmalarını da kaybediyor falan. O laboratuvar bunun 1 milyon dolarını kazanmış. Onun şeysi.
Yani bu HAARP mevzusu Tesla ile başladı.
HAARP'ın tabii Tesla'dan başlıyor. Yani o kadar büyük, o kadar çok şekilde gidiyor ki biz de Türkiye'de mesela Zamanın Ötesindeki Deha diye bir kitap çıktı. Aslında birkaç kitap var da inşallah onları da peşinden bulmak için. Fakat Edison'ın bu kadar, yani Edison'ın bunu görüp şey yapıyor. Sonra Amerika'ya gelişi var. Esas olay Tesla'nın Amerika'ya yürümesi. Oraya geçmesi, sonraki yıllarda vatandaşlığını alması ve Amerika'da ilk önce Edison'dan çalışıyor. İşte onun eksik işlerini falan yapıyor. Elektrik kimin evlerinde? Elektrik Rockefeller'ın, Rothschild'ın, Harriman'ların, J.P. Morgan'ın falan, Bundy'lerin falan evlerinde. Yani Amerikan zenginlerinin evlerini şey yapıyor. Sık sık elektrik kesiliyor, şey oluyor, onları düzeltiyor. Jeneratör mevzusu var gemilerde, onu düzeltiyor, onun üzerinde çalışıyor falan. Yani Edison bunun gücünü şeyini biliyor ama Edison tabii bir şey çıkıyor ortaya. Kıskançlık mevzusu çıkıyor. Ve hakikaten Tesla'yı kıskanıyor. Kıskanınca Tesla işte zorluk çıkarıyor, şey yapıyor falan. Tesla ayrılıyor. Yatırımcılar buluyor biraz kendisine inanan. Alternatif akıma geçiyor. AC denilen EC olan akıma geçiyor. Alternatif akımdan ne? Radyo telsizleriyle elektriği veya enerjiyi transfer etmek. İşte HAARP'ın esas temeli de bu. Havadan şey yapacaksın. O da frekanstan oluşan bir şey.
Edison eğer bundan çalışsaydı, çünkü zengin adam bunun istediği paraları verebilecek kişiydi. Laboratuvarları, imkanları çok fazlaydı. Bugün dünya tarihinde ikisi müthiş bir şekilde daha erkenden gelişmiş bir dünya olacak. Yani 1900'lerin başında dünya inanılmaz bir şeye kavuşacaktı. Yani bir yerden bir yere gidişler, uçuşlar, şeyler falan. 1903'te falan daha uçak muçak mevzuları oradan oraya çıkıyor.
Mevzular orada var.
Şimdi Tesla öyle bir adam ki genellikle acayip bir projelerin peşinde. Mesela elektriğin havadan nakledilmesi konusu. Edison bunu kabloyla yapıyor. Kabloyla ama elektrik işini yapıyorsan sonuçta şu oluyor. Yani bugün bu televizyon kanalına gelen elektrik kablolar yukarıdan geliyor. Muhakkak arada bir şey çıkıyor. Kayıp oluyor. Söz konusu oluyor. Çok basit. Ben çocukluğumda görmüştüm. 60 dairelik bir apartman tek bir fazdan geliyordu elektrik.
Evet.
Ve oradan dağıtım oluyordu 60 daireye. 60 daire olurken arada bir 500 kilowatt, 600 kilowatt her ay kayıp var. Halbuki bir şey yok ki apartmanın önündeki bir kutu. O kutudan gelen bir şey. Bunu tabii daha büyük baktığınız zaman Türkiye genelinde veya dünya genelinde ülkelerde bu kayıp söz konusu. Bu bunu yapacak.
Peki Tesla HAARP'ı, HAARP teknolojisini bulduktan sonra ne yaşanıyor?
Nasıl yapacak? Kuleler. HAARP teknolojisini anlatmaya çalışıyor. Mesela ben şurada onun kitabında şey yapayım. Çünkü HAARP anlatıyor ve diyor ki elektrik.
Tabii burada kaynaklarla, belgelerle konuşmak çok önemli. Çünkü yoksa herkes sallıyor.
Elektrik tabii.
Kimileri çıkıyor, ezbere konuşuyor.
Yani elektrik vallahi şeydir yani elektriğin havadan gelmesiyle ilgili şey konusunda çalışma yapıyor ve diyor ki biz diyor bu elektriği yoğunlaştırdığımız zaman ve biz bu havadan elektriği frekanslarından getirdiğimiz zaman istediğimiz yerden vurabiliriz diyor. Şimdi onu buradan vurabiliriz diyor. Şimdi bu onu anlatıyor. Fakat öbür tarafta da Tesla diyor ki bir proje söylüyor. New York'la Londra arasında birer kule kurun. Çok kısa zamanda biz telsiz ve telgraf işlemlerimizi çok kolay halledelim. Şimdi New York'la şeyin arası herhalde 4000, 4000 5000 kilometre falan mesafede Londra arasında. Birer kuleyle nasıl bağlantıyı sağlayacaksınız? Bugün uydularla yapıyorsunuz. O adamın projesi uydulara gitti.
Hı hı.
Yani onu düşünüyor.
Peki orada Tesla şey düşünmüş müydü? İyonosferden gelen radyo dalgalarına göre mi düşünmüştü?
Tabii iyonosfer, tabii o dalgada düşünüyor ve düşüncesi de şu. Diyor ki biz diyor iyonosfere 100 milyon wattlık bir elektrik gönderebilirsek diyor ki 8 milyona kadar yaptığı deneylerde çıktı adam. 8 milyon wattı buldu. Yani onun şeysi. Elektrik üretimini arttırılırsa dedi 8 milyondan sonra cihaz sıkıntı yaratıyor. 100 milyonu verebilecek rahat bir cihaz yapmam gerekiyor diyor. Çünkü ben konuları araştırmalar falan başladım. 2000'lerin senesinde ya dedim ki yani teknoloji gelişti. Yani şeyin Tesla'nın projelerini geliştirmiş olabilirler Amerika'da.
Tabii yani daha 1900'lerin başında bunu bulmuş adamın projesi 100 yıl sonra ne hale gelmiştir?
Ha, tabii arada geçen bir yüzyıl var. Teknoloji, medeniyet gelişmiş, teknoloji gelişmiş. Ayrıca silahlara yatırımlar yapılıyor Soğuk Savaş döneminde falan. Haliyle Tesla'nın tüm şeyleri incelemeye alınıp ondan sonra ne üzerinden gittiklerini ve çalıştıklarını anlatıyorlar. Bu neye benziyor? Bu şuna benziyor. İslam dünyasında bir sürü İslam alimi çalışmalar yapmış. İşte bir tanesi mikrobu bulmuş, şey yapmış. Öbürü demiş şu deneyi yapmış. Güzel. Gelmişler 16. 17. yüzyılda bilim adamı bulmuş kitabı.
Arapça aa demiş, tercüme etmiş. Aa demiş ya bak Allah Allah adam bunu bunu yapmış. Hani örnek verirsem İslam alimi. Dur bakayım ben bir deneyeyim demiş. Aynısını yapıyor. O ben buldum oluyor. Lan adam bunu bulmuş doğuda. Senden bilmem kaç yüzyıl önce, 300-500 yıl önce bu adam bunu bulmuş, yapmış. Kendisi yapıyor. Bilim dünyasına giriyor. Yani bilim dünyasına baktığınızda ana hatlarında işte Faraday kanunu, yer çekimi bilmem ne. Hatta evrimin özellik şeyleri içerisinde de bazı bölümlerinden de bahsedilen şeyler hepsinin İslam alimlerinin daha önce olduğunu biliyorlar.
Daha önceden. Yani mesela Buhara bu İslam dünyasının en önemli yeridir bilim.
Ama tabii şimdi Semerkant, Buhara, Bağdat yani İslam dünyasının en önemli ve Endülüs.
Semerkant.
Yani Endülüs inanılmaz.
Evet, tabii Endülüs muhteşem.
Yani İslam dünyasının süper yıl şeysi dönemi 700-800 yani Endülüs'tür yani o şeysi yoktur.
Acayip şeyler bulunuyor. %100 Endülüs.
O noktada bunu yapıyor. Fakat tabii şimdi teknoloji gelişmemiş daha dünyada. Bilim adamları falan karşı çıkıyorlar. Ya sen işte hayalcisin, şeycisin falan. Fakat ne zaman ki zamanlar geçiyor, teknoloji gelişmeye başlıyor. Savaşların getirdiği savaş silahların geliştirilmesinde adam haklı çıkıyor. Yani baktığımız zaman radardan düşünüyor, sonarı düşünüyor <laughs> adam. Şeylerin bulunmasını falan onlara kadar gidiyor.
Peki Tesla'dan sonra bu iş nasıl gelişiyor? Yani biz şunu biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin CIA raporlarında da, meclis konuşmalarında da hep HAARP geçiyor.
Evet.
Belki Türkiye yeni duyuyor bu işleri ama adamlar çoktan bitirmişler bu işleri.
İşte orada başlayan, 58'de başlayan proje. Fakat tabii kendi şey içerisinde yapay küresel yıldırımlardan bahsediyor.
Tesla mı bahsediyor?
Tesla bahsediyor. Bunun da önce elektrik yolu olabileceğini söylüyor. Çünkü iyonosferin üzerinde çok oynamaları bu. Yani Pentagon'un kendi gizli çalışmaları içerisinde yapay küresel yıldırımlar. Adam bunu şey yapıyor. Ve bunların kontrol edilmesi, oluşturulabilmesi kendi tabii hazırladığı şey içerisinden söz konusu. Buradan dolayı. Çünkü bu şeye benziyor. Atom bombası ilk denemesi atılacak 45 Temmuz'unda Nevada çölünde. Adamların korktuğu şey. Belgeselde de açıkça anlattılar. Biz dediler atmosferi delebiliriz. Atmosferi delersek insanlığı yok edebiliriz. O korku içerisinde atom bombasının denemesini yaptılar. Yani o inanılmaz bir şey. Sonra tamam dediler. İşte Hiroşima, Nagasaki yüzer bin kişi, bilmem kaç yüz bin kişi, yüzer kişi bitti.
O YouTube politikaları gereği o lafı tekrarlamıyorum ama Hiroşima'ya, Nagasaki'ye bunu yapan adam HAARP'la neler neler yapar. Şimdi diyorlar ki Amerika mı yaptı? Ya kardeşim siz ne kadar iyi niyetli düşünüyorsunuz ya.
Adam silah atmıyor ki sana. Savaşmıyor.
Evet.
Savaşmıyor. Hani ben şöyle söyleyeyim. Irak'taki olay mevzu girdiler işte Saddam bilmem ne kimyasal şu bu falan filan ona yalan oldu çıktı falan. Ne oldu? Çıktı gittiler. Başka nedenlerle ben Amerikan uzay silahlarında yazdım onu 2003'te. Şimdi o şey başka. Ama giriyor sen girmeden yap tak tak tak. Sen bir yere bir şey mi yapacaksın? Ne var kardeşim? Doğal afetleri bir ateşlersin, bir körüklersin, vurur gidersin.
Peki siz diyor musunuz? Hayat dedi nasıl oldu dedi.
İşte bunun arkasındaki anormalliği aramak gerekiyor. Biz de onu gazeteci olarak yani burada sen de işte bizim şeyimizde araştırmalarımız neyi gösteriyor? Anormalliği birçoğu da kabul ediyor. Sen o zaman bu anormalliği araştıracaksın kardeşim. Tedbirini ona göre yapacaksın.